Evet arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Acil durum dokümantasyondayız. Evet, cevabımız nedir? Evet, iş kazası ve meslek hastalığına karşı alınacak önlem ve uygulamalar, bunlar risk değerlendirmesidir arkadaşlar. Acil durum planında değil. Hadi bakalım yeni sorumuzu açtım. Evet, burada da binanın mimari planına gerek yok. Evet, bu dokümantasyon risk değerlendirmesinde önemlidir. Acil durumda da önemlidir. Hadi bakalım. Evet, iş yerinin tüm eşya ekipmanlarının listesi. Bu da yine acil durum planında olması şart değil. Hadi buna bakalım. 2021 C sınıf sorusu.
Yani çalışanların sağlık kayıtları bir alakası var mı? Yine yok. 2021 B sınıf sorusu. Evet. Asgari hususlar hangileri var? 1 ve 2 arkadaşlar. 1 ve 2. Tabii işaretlerken 2 ve 3 işaretlemişim ama 1 ve 2. 2018 B sınıfı. Evet, bu sefer hususlardan biridir diyor. Soru köküne her zaman ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani iş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. <coughs> Evet, not alıyoruz. Acil durum dokümanında bulunması gerekenler. Acil durum dokümanında bulunması gerekenler. 1. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. 2. Hazırlayanların adı, soyadı ve ünvanı. Hazırlayanların adı, soyadı ve ünvanı. 3. Hazırlandığı tarih ve geçerlilik tarihi. Hazırlandığı tarih ve geçerlilik tarihi. Hazırlandığı tarih ve geçerlilik tarihi. 4. Belirlenen acil durumlar. Belirlenen acil durumlar.
5. Alınan önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler. Alınan önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler. Bir sonraki acil durum, müdahale ve tahliye yöntemleri. Acil durum, müdahale ve tahliye yöntemleri. Son, iş yerinin bölümlerini gösteren tahliye planı. Eski yönetmelikte kroki diye geçer. Tahliye planı oldu. Evet. İş yerinin bölümlerini gösteren tahliye planı. Evet, şimdi daha önceden bundan çıkmıştı. Bakın arkadaşlar, bu tahliye planına kadar gelmiş. Burada olanı da sorarlar demiştik. Hop, sonra da soru yaptılar. Bundan da yayın takibini yapıyorum. Kopmasın. Evet, burada ne diyor? Tahliye planında bulunması gereken de soruyor. Evet. Bu Denizli acil durum planında olması gereken. Hadi buna bakalım. Evet, yine Edirne'de tahliye planında olması şart. Yani 2021 B sınıf sorusu.
Evet, tahliye planı demiş yine, radyasyonla mücadele de yok. Evet, not alıyoruz. Tahliye planında bulunması gereken asgari bilgiler. Tahliye planında, bakın bu acil durum planı değil, tahliye planı. Tahliye planında bulunması gereken asgari bilgiler. 1. Acil durum ekipmanlarının bulunduğu yerler. 1. Acil durum ekipmanlarının bulunduğu yerler. 2. İlk yardım malzemelerinin bulunduğu yerler. 3. Kaçış yolları, toplanma yerleri ve uyarı sistemlerinin yer aldığı kroki. 4. Görevlendirilen çalışanların ad soyad iletişim bilgileri. Ad soyad iletişim bilgileri. 5. Acil durumla ilgili kuruluşların irtibat numaraları. Acil durumla ilgili kuruluşların irtibat numaraları.
6. Bu 6 ile 7 sonradan girdi. İş yerlerinde kimyasal yayılım. İş yerinde kimyasal yayılım. Parlama veya patlama tehlikesi bulunduran bölümler. İş yerlerinde kimyasal yayılım, parlama ve patlama tehlikesi barındıran bölümler. Ve son olarak elektrik ve gaz akışının kesim noktaları, vanaları. Elektrik ve gaz akışının kesim noktaları, vanaları. Hadi bakalım. Tatbikat ne kadar bakalım. Evet, tatbikat nedir? Yılda bir defadır arkadaşlar. Birazdan not aldım ama tatbikat yılda bir defa. Tabii nerede olduğu da önemli değil mi? Bakacağız şimdi. Peki bu? Bakın yine aynı soru olmuş oluyor. Tehlikeli, az tehlikeli, çok tehlikeli fark etmiyor. Sadece bir tek sektör fark ediyor. Evet. Yılda bir defa tatbikat raporu. Bakın 17 Mayıs 2025 son sınav, Gazi sınavı A sınıf sorusu. Bazıları şaşırdı bunda. Bir şey yok.
Yok. Bu aynı değil. Maden yazıyor. Maden yazıyor. Bir tek sektörde farklı dedim. Madende farklı. Heh, maden derse ne diyoruz? Güzel, harikasınız. Bak nasıl şaşırttım sizi. Bakın maden haricinde diyor. Maden haricinde diyor, yine bir. Çok şaşırtmaca gördünüz mü? Çok şaşırtmaca gördünüz mü? Maden işyerleri haricindeki diyor. Yani tam bir şaşırtmaca yapmış. Maden dese 6 ay diyeceğiz. Ama maden haricinde demiş. Şu haricindeyi göremezsek 6 ay diyoruz. Güzel. Evet, not alıyoruz. Tatbikatlar. Maden iş yerlerinde 6 ayda bir. Ya bir tane kelimeyle bozmuş. Kelime oyunu yapmış yani. Bak gaz yapmış bir de yani. Evet. Tatbikat. Maden iş yerlerinde 6 ayda bir. Diğer tüm iş yerlerinde yılda bir yapılır. Evet, maden iş yerlerinde en az 6 ayda bir. Diğer iş yerlerinde en az yılda bir. Maden 6 ay, yılda bir. Tabii birazdan acil durum planının yenilenmesi de fark var. Gördünüz mü nasıl şaşırtmaca yapıyor? Yani biraz önceki soruda olduğu gibi haricinde yazıyorsa ona da dikkat edeceğiz. O zaman bir şey değişmiyor yani. Maden dedi 6 ay diyoruz. Güzel. Bak yine maden dedi. Ama yenileme dedi değil mi? Evet, bu sefer yenileme dedi. Yenilemeye ne diyoruz bakalım?
Evet, sondajla maden çıkarılan dediği zaman burada acil durum planları nedir? 6 aydır. Normalde tabi olarak biliyorsunuzdur, birazdan not alırız. Çok tehlikedeki, tehlikede 4, az tehlikeli de 6 yılda bir. Ama maden iş yerleri de çok tehlikeli olmasına rağmen maden derse 6 ay diyoruz. Evet. Not alalım. Sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleri. Sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleri ve sondajla maden çıkarılan işlerin yapıldığı iş yerleri ve yeraltı ve yerüstü maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde, ikisine de maden diyor, ona dikkat edin. Yeraltı ve yerüstü maden işlerinin yapıldığı iş yerlerinde. Bu da arkadaşlar geçen Aralık sınavında A sınıflarını çarpan bir soru oldu. Aman dikkat. 6 ayda bir. Yani bu soru yüzünden kalan bile oldu, evet. 6 ayda bir. Bir acil durum planları yenilenir. Yani 6 ayda bir acil durum planları yenilenir. Evet, maden derse bakın tatbikatta 6 ay, yenilemede 6 ay. Tatbikatta 6 ay, yenilemede 6 ay. Yine tatbikatlarda bakın en geç 6 ayda bir. Az önce bunları söyleyivermiştim. Artık kolay sorular da koyalım böyle araya. Hop. Evet, acil durum planları en geç ne kadar yenilenecek? Çok tehlikeli de. Biraz önce söylemiştim zaten. Ha, böyle farklı şekillerde çıkmış. Geçen sene Aralık'ta hem C'ye hem B'ye hem A'ya sordu. Yani yine hekimlere, DSP'lere de sorma ihtimali vardır. Bakın çok tehlikeli ne olması lazım? 2 yılda bir olacak. Ha, daha önce çıkmış sorular. Evet, 2, 4, 6 Sema. Doğru.
Bak az tehlikeli de 6 diyor. Doğrusunu istiyor. Ya bunları artık söyledik. Böyle hemen hızlı hızlı geçeyim. Tehlikeli dedi. Yani dikkat edeceğiniz kısım çok tehlikeli mi, tehlikeli mi, az tehlikeli mi? Oraya dikkat ediyorsunuz. Ve maalesef bundan soru kaçıran oldu. Ha hocam orada az tehlikeli mi yazıyordu? Tehlikeli mi yazıyordu? Yok çok tehlikeli mi yazıyordu? Bundan dolayı soru kaçıranlar oldu. Bakın sınavda en zor sorudaki puan, en kolay sorudaki puan. Sakın bunlardan soru kaçırmayın. Hop çok tehlikeli 2. Yani bir zahmet 2019 demiş. Üzerinden ne koyacağımızı bilelim. Tehlikeli dediyse kaç koyacağız? 4 koyacağız. Yani farklı versiyonları da bu şekilde. Az tehlikeli diyor. Buna da 6 diyeceğim. Bakın 17 Mayıs C'de de çıkmış. Az tehlikeli 6 idi. Bakın Gazi'de sormuş. B sınıfında tehlikeli de bakın Gazi ne yapmış? Direkt temiz sormuş. Gazi'nin biraz kolay olması ondandır. Direkt tak net yani. Tabi bazı şaşırtmacalar da var. A sınıfında da neyi sormuş? Çok tehlikeli sormuş. 2, 4, ama şeye dikkat edin. Bazen sonra çok tehlikeli maden iş yerleri derse o zaman 6 ay diyoruz. Ona dikkat. Evet not alalım. Acil durum planının yenilenmesi diyoruz. Acil durum planının yenilenmesi. İş yerinde veya yakın çevresinde. İş yerinde veya yakın çevresinde belirlenmiş olan acil durumları etkileyebilecek, iş yerinde veya yakın çevresinde belirlenmiş olan acil durumları etkileyebilecek veya yeni acil durumların ortaya çıkmasına neden olacak veya yeni acil durumların ortaya çıkmasına neden olacak. Ya illaki süre değil, bunlara dikkat ediyorsunuz. Değişikliklerin meydana gelmesi halinde, acil durum planı tamamen veya kısmen yenilenir. Tamamen veya kısmen yenilenir.
Bakın bu kadar sınavda çıkmış. Son sınavda çıkması normal mi? Normal. Evet, altına not alıyoruz. Acil durum planları çok tehlikeli 2, tehlikeli de 4, az tehlikeli de 6 yılda bir yenilenir. 2, 4, 6. Hadi bakalım. Asıl işveren, alt işveren. Bu ilişkileri de severler. Alt işveren dediği taşeron zaten. Evet, doğru demiş. İş yerinin bütün için asıl işveren, kendi çalışmalarını ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere alt işverenden sorumlu. Evet, not alıyoruz. Asıl işveren, alt işveren ilişkisinin bulunduğu iş yerlerinde acil durum planları. Asıl işveren ve alt işveren ilişkisinin bulunduğu iş yerlerinde acil durum planları. Bir iş yerinde bir veya daha fazla alt işverenin bulunması halinde, bir veya daha fazla alt işverenin bulunması halinde acil durum planlarının hazırlanması konusunda, acil durum planlarının hazırlanması konusunda iş yerinin bütünü için asıl işveren, iş yerinin bütünü için asıl işveren, iş yerinin bütünü işveren kendi çalışmalarını ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere, kendi çalışmalarını ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere alt işverenler sorumludur. Alt işveren. Kendi çalışmalarını ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere alt işveren. Evet arkadaşlar, şimdi burada acil durumlar hakkında yönetmeliğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bir konuya çalışırken ne yapacağız? Yani diğerleri biraz ilk yardımla ilgili, onu almadım ben. Şimdi bir konuya çalışırken sorularını konu konu ayırdık. Arka arkaya çözdük. Bir bakıyoruz aynı şeyler tekrar ediyor. Yani bir konuya çalışırken çalışması gereken sistem bu. Tabii şu var. Şu an acil durum yönetmeliği üzerinden gittim ben. Bundan genelde bir soru gelir. Bir de yönetmeliklerde geçen acil durum başlıkları vardır.
Mesela biyolojik etkenlerde, kimyasalda gibi veya kanserojen, mutajende oradaki acil durum başlıkları da bizim için önemlidir. Şimdi bu yayını sonlandırıyorum arkadaşlar. Burada dersimiz de sonlanmış oldu. Bir 10 dakikalık bir mola veririz. Ben bir çay kahve bir şey içerim. Ondan sonra ne yaparız? Yeni konuyla devam ederiz arkadaşlar. Bakalım yeni konu.